İçişleri Bakanlığı Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ekiplerince yapılan çalışmalarda sosyal medya platformları ve oltalama siteleri üzerinden yüksek kazanç, düşük faizli kredi fırsatı ve ürün satışı adı altında vatandaşlarımızı dolandırdıkları, yasa dışı bahis sitelerine altyapı sağlama, kumar oynatma ve para nakline aracılık ettikleri, yasa dışı bahis platformlarında canlı destek olarak görev yapacak şahısları organize ettikleri, elektronik sertifika hizmet sağlayıcı kuruluşlarının bayi ofisleri üzerinden sistemlere yetkisiz erişerek sahte belge oluşturdukları ve vatandaşların mobil bankacılık hesaplarına erişerek haksız kazanç sağladıkları tespit edildi. İllerde Cumhuriyet Başsavcılıkları koordinesinde gerçekleşen operasyonlarda tespit edilen suçluların yakalanması için illerde Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri on altı ilde eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Toplamda yüz yetmiş bir şüpheli yakalanırken, şahıslardan yetmiş dördü çıkarıldıkları mahkemelerce tutuklanırken on beşine de adli kontrol kararı verildi. Operasyonlarda yapılan aramalarda ise toplam on altı milyar altı yüz üç milyon T L'lik mal varlığına da el konuldu.